Bugün neredesin?
Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar ama ben bugün e, Masal Şatosu'na geldim.
Evet.
Çok heyecanlıyım ben sizden önce.
Bakın burada bir müze var böyle içeride.
Anne biz her yere... Baba içeride iskelet var. İçeride iskelet var.
Burası korsan gemisindeyiz. Suçlulara attıkları mahzen.
Arkadaşlar içeride iskelet var.
Evet. Burası kilerleri.
Anne şu varillerin üstüne oturacağım.
Tamam, otur.
Sonra ama videodan sonra.
Şöyle gelelim. Burada hamaklar var.
Ben şu anda korktum.
Evet.
Korkunç. Balıklar var.
Hamak.
Baba gel. Çok güzel. Nasıl çıkacağım? Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar şimdi içeriden çıktık. Dümenin başında fotoğraf falan çektik. Şimdi burada bir var. Çok ses çıkartıyor.
Çalsana ha. <laughs>
Saksanlar bile korkmuştur şu an.
Şöyle. Şuradan bir manzara çekelim.
Wow. Aa.
Şöyle ben size göstereyim. Burası Eskişehir Sazova Park.
Evet arkadaşlar. Bu arada biz size söylemeyi unuttuk. Biz şu an Eskişehir'de tatildeyiz.
Evet.
Almama.
Bakın şurada karşıda Masal Şatosu var. Birazdan oraya gideceğiz.
Hadi anne. Şimdi
Evet, çok güzel bir park.
seni çağıracağım. Baba. Baba.
Evet.
Anne.
İnelim mi Beren artık? Şatoya gidelim mi?
Şatoya mı?
Hı hı, Masal Şatosu'na. Hadi gidelim. Arkadaşlar Beren kendine böyle bir ev buldu. Burada salıncak var.
İçine de girebiliyor bu arada.
İçi boşmuş.
Aha.
Sallanacak mısın? Beze yiyor. Hadi geç. Bu arkadaş biniyor. Masal Şatosu'nu bitirdik. Şimdi hayvanat bahçesine gideceğiz. Değil mi?
Hı hı.
Beğendin mi Eskişehir'i?
Ona demek bayıldım.
Hmm. Hadi gidelim mi?
Evet. Arkadaşlar devam mı edelim?
Evet arkadaşlar, şu anda Beren trene bindi.
Evet.
Eskişehir'de gezi trenine bindi.
Çok ses çıkıyor.
Şöyle. Çok evet.
Kulağım patlayacak şimdi.
Şöyle. Gidiyoruz.
Canım şeker çıktı.
Nasıl, sevdin mi treni Beren?
Evet. Bayağı zevkli.
Evet.
Onların da Eskişehir'e gelmelerini tavsiye ediyorum ama bayağı bir uzun sürüyor.
Evet, burası çok güzel.
Gerçi bana göre öyle.
Evet, şimdi de böyle
Uzay yerine geldik. İnşallah açıktır.
uzay evine geldik.
Evet. Ama arkadaşlar açık değilse burada bir tane hayvanat bahçesi var. Oraya gideceğiz.
Evet. Burada uçaklar.
Değirmen de çok tatlı. Ben ona takıldım.
Hı hı. Arkadaşlar bugün pazartesi olduğu için buralar hep kapalıymış. Biz yarın gelmeye karar verdik, değil mi Beren?
Evet ama yine onun videosunu çekeriz.
İnşallah. Hadi gidelim.
Yarın bir video gelecek.
Hadi başka bir yere gidelim. Yarın tekrar gelelim. Tamam, hadi el salla, bay bay de.
Başka bir yere gidelim derken.
Gidelim bakalım nereye gideceğiz.
Tamam. Bay bay.